Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabının en etkileyici ve öğretici masallarından biri olan Mavi Sakal'ı paylaşacağım. Masalın tam versiyonunu anlatacak, ardından da derinlemesine analiz edeceğiz. Bu masal kadınların içgüdülerini nasıl kullanmaları gerektiğini, tehlikeli durumları sezme ve hayatta kalma gücünü simgeliyor. O zaman gelin hep birlikte bu masalı dinleyelim. Tek bir insanda hepsi kendi değer, amaç ve araçlarına sahip bir sürü başka varlık mevcuttur. Bazı psikolojik yaklaşımlar bu varlıkları yakalayıp onları saymamızı, adlandırmamızı, çaresizlik içinde sürünürcesine yürüyen köleler haline gelene kadar onları boyunduruk altında tutmamızı önerir. Ama bunu yapmak bir kadının gözlerindeki vahşi ışıkların dansını aksatacaktır. Onun kızgın şimşeğini kesintiye uğratacak ve tüm kıvılcımlarını söndürecektir. Bizim işimiz kadınların doğal güzelliklerini bozmak değil, içlerindeki sanatçılar yaratabilsin, sevgililer sevsin, şifacılar şifa versin diye bütün bu varlıklar için vahşi bir kırsal alan inşa etmektir. Peki ama eni konu çıldırmış olan ve hiç düşünmeden bir yıkımı gerçekleştiren bu içsel varlıklarla ne yapacağız? Bunlara bile bir yer verilmelidir. Özellikle de bir varlık, psişedeki en aldatıcı ve en ele avuca sığmaz varlık, yakından izlememizi ve denetim altında tutmamızı gerektirir. Bu varlık doğal yok edicidir. İnsan acılarının çoğunun nedeni özensiz bir yetiştirilmeye bağlanabilirse de, psişede elbette doğuştan gelen bir kontra naturam, yani doğaya karşı bir kuvvet vardır. Bu kontra naturam boyutu olumlu olanın karşısındadır. Gelişmeye karşıdır. Uyuma, vahşi olana karşıdır. O, içimize doğan, yıpratıcı ve öldürücü bir muhaliftir. En iyi ana baba bakımının olduğu durumlarda bile işgalcinin biricik gayesi bütün kavşakları çıkmaz yollara dönüştürmektir. Bu yok edici zalim hükümdar, kadınların düşlerinde tekrar tekrar ortaya çıkar. Onların en ruhani ve en anlamlı planlarının ortasında beliriverir. Kadını sezgisel doğasından koparır. Tırpalanma işi bittiğinde kadın kendini duygularının öldüğü ve hayatını sürdüremeyecek kadar zayıf düştüğü hissinden kurtaramaz. Kadının düşünce ve düşleri canlılıklarını yitirmiş bir halde ayaklarının dibinde boylu boyunca uzanır, diyor yazar.
Kitabı defalarca okumama rağmen kitap içerisindeki en unutmadığım ve en sevdiğim masal olan Mavi Sakal'ı gelin şimdi birlikte dinleyelim. Bir zamanlar serveti ve gücüyle tanınan ancak gizemli ve tüyler ürpertici bir adam yaşarmış. Sakalı parlak mavi renkte olduğu için herkes ona Mavi Sakal dermiş. Onunla ilgili köyde pek çok söylenti dolaşırmış. Kadınlarla evlenir ancak eşleri bir süre sonra ortadan kaybolurmuş. Kimse bu kaybolmaların nedenini bilmez ama herkes onunla evlenmekten çekinirmiş. Ancak Mavi Sakal büyüleyici sözleri, ihtişamlı hediyeleri ve görkemli şatosuyla insanları etkiler, her seferinde bir eş bulmayı başarırmış. Bir gün üç kız kardeşin en küçüğüne talip olmuş. Büyük ve ortanca kız onun tuhaf görünümünden çekinmiş ama en küçük kız onun zenginliği ve cazibesine kapılarak evlenmeyi kabul etmiş. Düğünden sonra Mavi Sakal genç karısını muhteşem bir şatoya götürmüş. Kadına şatonun her yerini gezebileceğini söylemiş ve tüm anahtarları ona vermiş. Ancak bir şartı varmış. Şatonun içindeki şu küçük odaya asla girmeyeceksin demiş. Kadın başta bu yasağa uymaya karar vermiş. Şatodaki lüks içinde yaşamaktan memnunmuş. Ancak Mavi Sakal bir gün seyahate çıkacağını söylemiş. Gitmeden önce karısına tekrar tembihlemiş. Her yeri gezebilirsin, eğlenebilirsin ama o küçük odanın kapısını asla açmayacaksın. Kadın günlerini şatoyu keşfederek geçirmiş. Büyük salonları, görkemli bahçeleri, değerli hazineleri görmüş. Ancak zaman geçtikçe aklını kurcalayan tek şey yasaklı oda olmuş. Merakı günden güne büyümüş. Sonunda dayanamayarak anahtarı almış ve kapıyı açmış. İçeride gördüğü manzara korkunçtu. Oda daha önce mavi sakallı evlenmiş kadınların cesetleriyle doluydu. Duvarlardan kan damlıyordu. Kadın dehşet içinde geri çekildi. Ancak elindeki anahtar yere düştü ve üzerine kan bulaştı. Hemen kapıyı kapatıp kaçtı. Ancak anahtarın üzerindeki kanı ne yaparsa yapsın temizleyemedi. O gece Mavi Sakal aniden geri döndü. Kadının yüzündeki korkuyu fark etti ve ona yasaklı kapıyı açıp açmadığını sordu. Kadın inkar etmeye çalıştı ama Mavi Sakal kanlı anahtarı görünce gerçeği anladı. Madem sırrımı öğrendin, şimdi sen de diğerleri gibi ölmelisin dedi.
Kadın kaçmak için yalvardı ama Mavi Sakal kılıcını çekmişti. Son anda aklına bir fikir geldi. Kız kardeşini çağırmak için zaman kazanmalıydı. Bana biraz süre ver diye yalvardı. Dua etmek istiyorum. Ruhumu temizlemek istiyorum. Mavi Sakal bunu kabul etti. Ama ona fazla zaman vermeyeceğini söyledi. Kadın odasına koşarak kız kardeşine seslendi. Kardeşim, tepede misin? Erkek kardeşlerimiz yaklaştı mı? Kız kardeşi, hayır, henüz görünmüyorlar diye yanıtladı. Kadın yeniden zaman kazanmaya çalıştı. Mavi Sakal sinirlenmişti ama ona birkaç dakika daha verdi. Kadın tekrar pencereye koştu. Kardeşim, tepede misin? Erkek kardeşlerimiz yaklaştı mı? Evet, görüyorum, yaklaşıyorlar. Ama o anda Mavi Sakal içeri girdi. Kılıcını kaldırdı. Ama tam vuracağında kadın çığlık attı ve kapı açıldı. Erkek kardeşleri içeri daldı ve Mavi Sakal'ı öldürdüler. Kadın kurtulmuştu. Mavi Sakal'ın serveti ona kaldı. Ama asıl kazandığı şey özgürlüğüydü. O artık korkularını yenmiş, içgüdülerine güvenmeyi öğrenmişti. Şimdi gelelim masalımızın analiz bölümüne. Psişenin doğal yok edicisi. Vahşi doğayla bir ilişki geliştirmek, kadının bireyleşme sürecinin temel unsurlarından biridir. Bu ilişkiyi kurmak için kadın karanlığa dalmalı ama aynı zamanda telafisi mümkün olmayan bir şekilde tuzağa düşüp yakalanmamalı, oraya giden yolda ya da dönüşte öldürülmemelidir. Mavi Sakal öyküsü tüm kadınların psişelerinde bulunan ve onları esir alan o karanlık, doğuştan yok edici olan adam üzerinedir. O, akılda tutulması ve frenlenmesi gereken, inkar edilemez ve kendine özgü bir güçtür. Psişenin doğal yok edicisine yem vurmak için kadınların tüm içgüdüsel güçlerine sahip çıkmaları gerekir. İçgörü, sezgi, sabır, inatçı sevgi, keskin bir duyarlılık, uzağa görme, net bir işitme duyusu, ölüler üstüne şarkı söyleme, sezgisel iyileştirme ve kendi yaratıcı ateşlerine yönelme bu güçlerden bazılarıdır, diyor kitap. Masalları psikolojik olarak yorumlarken tek bir kadının psişesinde geçen bir dramayı temsil edebilmesi için öykünün tüm yönlerinden yararlanırız. Mavi Sakal, kurnaz bir iz sürücü gibi en küçük kızın kendisiyle ilgilendiğini, yani kurban olmaya gönüllü olduğunu hisseder. Ona evlenme teklif eder ve kız da gençliğinin verdiği coşkulu bir anda, çoğu zaman aptallık, haz, mutluluk ve cinsel ilginin bir birleşimidir bu. Evet der. Hangi kadın bilmez bu senaryoyu?
En küçük kız kardeş, kardeşlerin en gelişmemiş olanı, saf dil kadınlarla ilgili en insani öyküyü sahneye koyar. Geçici olarak kendi içindeki avcının eline düşer. Fakat sonunda kurtulmayı başardığında daha bilge, daha güçlüdür ve kendi psişesinin kurnaz yok edicisini bir bakışta tanır. Masalın altında yatan psikolojik öykü, doğuştan gelen yok ediciyi henüz tam olarak tanımayı öğrenmemiş olan daha yaşlı kadınlar için de geçerlidir. Belki de bu kadınlar sürece tekrar tekrar baştan başlamış ama rehberlik ve destekten yoksun olduklarından henüz sonunu getirememişlerdir. Öğretici öykülerin bu kadar besleyici olmasının nedeni budur. Beklenmedik bir engelle karşılaşan işlerin bile tamamlanabilmesi için giriş haritaları sağlar. Mavi Sakal öyküsü ister çok genç olup yok ediciyi yeni öğrenenler, isterse on yıllarca onun tarafından rahatsız ve taciz edilmiş olup sonunda onunla nihai noktayı koyacak savaşa hazırlananlar olsun. Bütün kadınlar için değerlidir. En küçük kız kardeş, psişedeki yaratıcı potansiyeli, coşkulu ve üretken bir hayata doğru giden bir gücü temsil eder. Ancak dikkatli olmak ve başka türlü davranabilmek yönündeki içgüdüleri kusursuz olmadığından zalim bir adamın ganimeti haline gelmeyi kabullenince yolunu kaybeder. Psikolojik olarak genç kızlar ve delikanlılar kendilerinin av oldukları gerçeğini sanki görmek istemezler. Kimi zaman tüm insanlar tamamen uyanık doğsaydı hayatın çok daha kolay ve çok daha az acı verici olacağı düşünülse de herkes aynı düzeyde uyanık değildir. Hepimiz anlagen bir hücrenin ortasındaki potansiyel gibi doğarız. Biyolojide anlage hücrenin oluşacak olan diye nitelenen bir parçasıdır. Zamanla gelişip bizi tamamlanmış biri haline getiren ilksel madde. İşte bu anglagenin içindedir. Demek ki birer kadın olarak yaşamlarımız anglagenin hızlandırılması ile ilgilidir. Mavi Sakal masalı bu psişik merkezin, büyüyen bu hücrenin uyandırılması ve eğitiminden söz etmektedir. Kitapta aynı zamanda şu cümleyi de çok sevmiştim. Bir kadın ne kadar yaşlanırsa yaşlansın, aradan ne kadar yıl geçerse geçsin, önünde onu bekleyen daha pek çok yaş, aşama ve ilk kezler vardır. Erginlenme tam olarak budur işte. İnsanı yeni bir bilme ve oluş tarzına geçmeye hazırlayan bir kanal yaratır.
Bu masal kadınların içgüdülerini ve meraklarını bastırmalarının tehlikeli olabileceğini anlatır. Mavi Sakal, tehlikeli ve manipülatif erkekleri simgelerken, genç kadın ise kadınların kendi iç seslerine güvenmesi gerektiğini temsil eder. Özellikle şu noktalar üzerinde durabiliriz. Merak ve içgüdü. Kadının yasaklı kapıyı açması, onun içsel bilgeliğini simgeler. Kadın sezgilerine güvenerek gerçeği öğrenir ve hayatta kalma şansı yakalar. Tehlikeli ilişkiler ve uyanış. Mavi Sakal, tehlikeli ilişkilerde kadının dikkat etmesi gereken sinyalleri gösterir. Kontrolcü, manipülatif ve sırlar saklayan bir partnerin işaretleri burada belirgin bir şekilde anlatılır. Kadının gücü. Kadın korkularına rağmen harekete geçerek yardım ister. Bu da dayanışmanın önemini ve kadınların güçlenmesini temsil eder. Sonuç olarak bu masal kadınların kendi iç seslerini dinlemeleri gerektiğini ve tehlikeli durumları fark ettiklerinde cesaretle hareket etmelerini anlatan bir metafordur. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında da vurgulandığı gibi, kadınların içgüdülerini keskinleştirmeleri ve özgürleşmeleri için kendi güçlerini keşfetmeleri gerekir. Bugünkü podcast'imizde Mavi Sakal masalını ve onun anlamlarını konuştuk. Eğer sizin de bu masal veya başka masallarla ilgili yorumlarınız varsa mutlaka paylaşın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.